Öncelikle her modelimizde şöyle bir deneme amaçlı kürdanlarımızla hiç ipimizi başlamadan bakıyoruz. Hem modelimizi kontrol etmiş oluyoruz, hem enini ölçmek için bize kolaylık sağlıyor. Bunu bir deneme için yapıyoruz. Bunun kolaylıklarını da daha sonra daha detaylı anlatacağım. İleriye gidiyoruz. Şablonumuz bizden ne istiyorsa onu yaparak kontrolümüzü sağlıyoruz. Evet, biz dizilimimizi doğru yapmışız. Modelimiz, şuradaki modelimiz başlıyor. Neyse, bakarız. Şimdi iple nasıl başlıyoruz? Başlangıcımızda neler yapıyoruz onu yapalım. İpimizi alıyoruz. Bunlar çözgü ipleri arkadaşlar. Bu atkı ipimiz. Mekiğe sardığımız atkı ipimiz. Atkı ipimizin kuyruğunu öncelikle boş atıyoruz. Daha sonra örgümüzün açılmaması için başlangıcımız biraz farklı başlıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bizden şablonumuz geriye 4 geri istiyor. Bolluğunu alıyoruz. Buradaki kuyruğu geriye atıyoruz. Ve tekrar geriye bir hamle yapıyoruz. Çözgü iplerimizin bolluklarını alıyoruz. Şuradaki iki ipi kuyruğunla beraber tutup hep beraber atıyoruz. Bir kere mekiği şöyle düzeltiyoruz. Bu şekilde. Şöyle bir boşluk bırakıyoruz düzeltmek için daha sonra. Bir geriye tekrar atıyoruz. Bolluklarımızı alıyoruz. İpimizin de bolluğunu alıyoruz. Bir müddet şu ikisini, iki ipi beraber getiriyoruz. Sonra onu bırakacağız bir yerde. Geriye bollukları alıyoruz. Şu şekilde. Bir kere daha götürelim kuyruğu. Bu şekilde. Şurada genelde kulak bırakalım. Nerede olduğumuzu da bizim yönlendiriyor aynı zamanda. Kırmızıya geldik. Şimdi 4 tane ileri istiyor bizden. 4 tane ileriye ilk hamlemizi yapıyoruz. Bolluklarımızı alıyoruz. Şurada bıraktığımız bollukları da düzenlice alıyoruz. Artık bizim bu kilidimiz oluşmuştur. Burada temiz kalır, oradan sökülmez.
Tek ip olarak devam edebiliriz. Şuraya bırakalım. Şimdi ileriye, bir ileriye gidiyoruz. Buradan bollukları alıyoruz. Şuradaki kulağın bolluğunu da alıp tekrar mekiğimizi, ipimizi karşıya geçiriyoruz. Bir hamle daha. Kırmızıya gelene kadar devam ediyoruz. Bolluklarımızı hem çözgü iplerimizin hem atkı iplerimizin kontrollü bir şekilde alıyoruz. Bir kere şöyle vurup karşıya geçip şöyle bir kulak bırakıyoruz. İleriye istiyor bizim şablonumuz hala. Buradan bolluklarımızı alıyoruz. İplerimizin tüm bolluklarını alıp bu şekilde devam ediyoruz şablonumuza göre.